Neydi soru? Ee, Fatih Sultan Mehmet söylendiği gibi entelektüel, son derece şey, kültürlü, her şeyi bilen bir, bir insan mıydı diye sormuş birisi. Cevap olarak şunu söyleyeceğiz. Yani eski tarih okuyanınız varsa aranızda, Roma İmparatorluğu tarihi, Rönesans dönemi, İtalya'nın, Çin'in, Hindistan'ın vekainamelerini, yani eski zaman tarihçilerini, o zaman yazmış olanları e, okumuş olan varsa bilirsiniz. Hükümdarlar hakkında kalıp cümlelerle yapılan e, şeyler vardır, güzellemeler vardır. Roma İmparatorları için de bu geçerlidir, Bizans İmparatorları için de, Abbasi halifeleri için de geçerlidir, Ortaçağ Türk devletleri için de. Yani bir padişahı övmek gerekir çünkü senin başlıca müşterin o, yani ona yazıyorsun bu şeyi. Ya da kötü bir padişah geçmişse, yani şimdiki padişahın sevmediği birisi araya geçmişse yerin dibine batırırsın. Yani ne, ne işte namussuzluğu kalır, ne ahlaksızlığı kalır, ne zulmü kalır, ne dinsizliği kalır. Şimdi Fatih Sultan Mehmet hakkında ne biliyoruz? Fatih Sultan Mehmet hakkında Türk Osmanlı e, kaynaklarından çok az şey biliyoruz. Yani Aşık Paşazade tarihi var. Fatih Sultan Mehmet öldükten kısa bir süre sonra yazılmış. Ee, Enveri tarihi var. bin sekiz yüz altmışlarda yetmişlerde yazılmış. Bir, ne bin sekiz yüz ya? bin dört yüz altmış yetmişlerde yazılmış. Yani Fatih çağının sonlarına doğru yazılmış. Böyle seri halde üretilmiş. E, Tevarih-i Ali Osman, yani Osmanlı Hanedanı tarihleri var. Bunlar resmi tarihtir. Buna rağmen resmi tarihte Türk e, tarihçilerinin Fatih Sultan Mehmet hakkındaki tavrı son derece ikir, ikirciklidir. Özellikle iktidarının son yıllarına doğru sevilen bir padişah değil. E, zulümle özdeşleşmiş bir padişah. Çünkü özellikle Anadolu'daki Türk İslam eski aristokrasi, eski sipahi aristokrasisini basmış, ezmiş, gücünü elinden almış, mallarına el koymuş, idam etmiş, çok insanı idam etmiş. Ve tüm yaşamı sürekli savaşta geçmiş. Yani otuz senelik iktidarı A'dan Z'ye savaştır. Başka hiçbir şey yoktur. Yani her sene başka bir yere savaş açmış adam. Ee, daha ayrıntılı bilgiyi Bizanslı tarihçilerden alıyoruz. Yani iki temel kaynak var. Ee, biri Halkokondilis, birisi de Dukas.
E, ikisi de e, Fatih zamanında yaşamış, Fatih'le bizzat tanışmış, sarayındaki durumları bilen ve övücü yazan insanlar. Her ikisinin de e, siyasi şeyleri vardır, ajendaları vardır, gündemleri vardır. Şey, yani bir şey yapmaya çalışıyorlar. Bu nedir bu yapmaya? Bir yandan her ikisi de İtalyan devletleriyle, Ceneviz'le, Venedik'le çok yakın ilişkileri olan insanlar. İtalya'daki siyasi durumlardan haberdar insanlar. Büyük ihtimalle e, bu yeni dünya dengeleri çerçevesinde İtalya'daki bir takım çıkarlarla İtalya'daki bir takım çıkarları Osmanlı Sarayı'nda savunmak ya da Osmanlı ile İtalya arasında bir takım ittifaklar veya yakınlaşmalar kurmak gibi bir çaba içindeler. Böyle bir e, art niyet var şeylerinde, eserlerinde. E, normal yani o çağın diplomatik gerçekleri bunlar. Yani Osmanlı dünyada tek devlet değil, İtalya'yla da, İtalya'daki birbiriyle savaşan çok sayıdaki devletle de e, yoğun ilişkiler içinde. Yani gidiş geliş çok var. E, Rumlar hala piyasadalar. Yani büsbütün ortadan kalkmadılar. E, karmaşık bir dünya politikasının olduğu bir çağda yaşıyoruz. Bu çağda e, bir takım kalıp ifadelerle e, Fatih Sultan Mehmet'in tıpkı o çağın Rönesans İtalya şehir devletlerinin hükümdarları gibi, tıpkı onlar gibi birisi olduğu, hatta Latince ve İtalyanca bildiği, hatta Hristiyanlıktan haberdar olduğunu söyledikleri zaman sizin tepkiniz, iyi bir tarihçinin tepkisi, doğru mu bu diye sormak değildir. Niye böyle demiş diye sormaktır. Padişahlar hakkında, devlet yöneticileri hakkında söylenen şeylerin doğruluğundan emin olamazsınız. Yani e, konu o kadar siyasi bir konu ki e, bu konuda lehte de konuşsa adam, aleyhte de konuşsa sorman gereken soru ne diyor? Neden diyor? Niye bu şekilde sunmuş? Padişahlar hakkında söylenen laflar her zaman kalıp laflardır. Lehte ve aleyhte böyle hazır e, konfeksiyon şeyden böyle raftan alınıp konulmuş laflardır böyle. Çok dindardır. Her ne kadar dindar olmadığı söylenirse de gizli gizli Allah'a dua ettiğini ben şahsen gördüm. Mesela bu kalıp bir cümledir. Ee, şairdir, ayrıca ressamdır, aynı zamanda tüm büyük projelerinde proje şeyini, e, mimari çizimini o yapmıştır. Bunlar kalıp cümlelerdir. Bunların doğru olup olmadığını bilemezsin. İşin içinde bile olsan bilemezsin. Yani bizzat yüz yüze konuşsan ancak o zaman bilebilirsin.
Çünkü e, devlet yöneten hükümdarlar hakkındaki bilgi ve söz dağarcığı filtrelerden geçerek piyasaya çıkar ve hele hele beş yüz sene sonra e, takip etmek çok zordur. E, yani düşün, bugünün devlet başkanları hakkında literatürü okuyup ne derece gerçekten objektif ve gerçekçi bir tablo elde edebilirsin? Böyle bir şeydir.